Evet.
Hmm.
Bana da sorsana ya.
Sen de acıktın mı?
Ya çok acıktım.
Ya çok şık olmadı mı yani?
Gel. Gel bakalım.
Güzeldi.
Şimdi börek malzemelerin burada.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Nasıl başlıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Adını söylüyorum dökerek. Ondan sonra işte söylüyorum, suya batırıyorum.
Hadi buyur. Başlayabilirsin. Eksik bir şey varsa söyle.
Malzeme yok da bunu koymam için kaşık lazım.
Ama İlker yani kaşık koymuyorsun çocuktan. Ah.
Of. Önce şöyle geriye koyalım.
Evet. Ama yaparken bize anlat Nehir.
Olsun.
Ne yapıyorsun şimdi? İlker ne yapıyorsun? O kadar yağ koy.
Evet ya İlker sen ne yaptın farkında?
İlker ne yaptığını sanıyorsun?
Bir dakika.
Evet.
Şahane kısır yapacağım. Peki bir şey soracağım Nehir.
Efendim?
Kadınlar günde bir araya geldiklerinde ne yaparlar? Sohbet ederler, değil mi?
Evet, sohbet ederler.
Başkaları hakkında konuşurlar.
Evet.
Ya biz de ona
Başkaları hakkında konuşmaya ne diyoruz biz?
gıybet. Gıybet diyoruz, gıybet.
İlginç diyoruz.
Efendim?
İlginç diyoruz.
İlginç diyoruz. Çok güzel sarıyorsun.
İlker, vallahi seni alan yaşadı ha.
Ya.
Efendim?
Saçı atıyorsun ama sütlerimize gelecek. Ne yapıyorsun? Malzemelerimize gelirse ne yapacağız? Onlar da süt olacak hep. Olmaz böyle şey.